Şimdi maç izlemeye gidiyoruz. Bizimkilerin maçı var. Bunda Recep, Hirol, işte Mustafa ile birlikte bugün gidiyoruz maçı izlemeye.
Kıvaycımız.
Deniz ve Beko'nun maçı var. Kaybederlerse de göreceğiz.
Ha Mertel de var gerizekalı.
Mert Ali bizim ekipten değil oğlum.
Sikerim seni.
Yalan mı? Yalan mı? Y S O'dan mı Mert Ali?
Ekipte oğlum. Değil evet.
Değil, o zaman
Yes öyle.
Mert Ali üvey olan.
bitmiştir.
Mert Ali üvey olan.
elli lira verirse Y S O'yu alırım.
<laughs> Ben de alırım oğlum, manyak mısın? elli lira.
O zaman yüz lira.
Sponsor olursa alırız.
Ya yüz liraya çıktı yani. Bakalım maçı maçtan arada kesitler açacağım.
yüz liraya ben içime bile alırım Y S O'yu geçtim.
Güzel maç var, hadi bakalım gidiyoruz.
Para lazım diyorum, para.
Tesislere giriş.
<laughs>
<laughs>
Aa bak şu on numara dün bu maçta
Değil mi lan burası?
Değil mi ya?
Skor tahmini. Seri skor tahmini.
Bir şu an.
Golün belli ya. A takımı oynuyor ama on numara.
bir bir oldu. Geldiğimiz gibi gol attılar. Keşke video kaydını alsaydım.
beş bir yenilirler.
Denizler bunlardan gol yediyse biter oğlum, bir üç dört tane yerler.
Nasıl bir defans amına? Ciro'la sormadı biraz skor tahmini.
Kanka bir dört ikisi var ya.
Bence maç üç bir bitecek abi. Denizler kazanır mı bilmiyorum. Bak Deniz bak. Kale, top nerede ama ha? Kamer
Bu ne lan, orta sahanın ilerisine atamadı.
Az önce gol oldu geldiğimizde de video çekmiyordum.
Oğlum Çamtepe çok kötü takım vardı ha.
Bak bak Deniz'e bak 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 Deniz'e bak.
Çök.
Amına koyayım ben senin kontrolünü ya.
Offside.
Ne olsa.
Kesin gol amına.
Gol olamaz. Manyak manyak konuşma.
on numara vuruyor topa. Kesin bir bokluk var bu işte.
Bu top gol olursa Mustafa burada soyunurum.
Hakemin bacaklarını
Topun başında Ricardo Alvarez.
Bence kaleye vuracak. Kale, bak kaleye vurmazsa gol zaten.
Alvarez.
Kaleye
Alvarez topun başında vurdu. Kaleci.
güzel tuttu abi.
Aslanım yesiyor.
O da kötü gidiyormuş.
Bak Deniz'e bak bak bak.
Lider çıkabilir.
Arkadaşlar Mbappe yine tekrardan en alt kümeden başlamış maçı.
Esenspor'un bir ilçe oynuyormuş.
Hadi lan Mbappe.
Vardır bir gol. Ama daha mantıklı biliyor musun?
Atacak, gol atacak.
Denizde boy yok aslında.
Hop arkadaşlar
Saç onu
Hiç koşma
maç Arjantin
kullanması daha iyi.
ya başı ya.
Meksika maçı gibi ya.
Lan önünde top ya mal. Hiç duymuyorlar mı lan bunları kırış kırış.
Deniz'i de içeri de atsın. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Biz bir bir oldu. İkinci yarı
Deniz!
Var var.
Kız bak buraya.
<laughs>
Beko girmedi ya Allah Allah. Hocam.
girdi bak girdi. Bak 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 Goat'a bak. Nerede sol tarafta, en solda.
Aa korner kullanacak yo.
Bekos en sol lan, en en bak.
Ha. Beko hocam bir gol bekliyoruz Beko'da. Ya bir tur bastı Beko.
İyi koştu ha on numara.
Oğlum ne yapıyor pasa bak. Beko nerede?
Roberto.
Geldim defans yardıma gelmedi. Beko ileride.
Offside'ı bozuyor o kimse en arkadaki. Hocam beş bir bitti maç. İkinci yarı adamlar dört tane daha gol attı.
Yavaş spor maçında ama şey ya.
Böyle işin anası.
Kan aldı adamlar.
Kanal alkışladı lan bizim adamlar alkışladı. Evet hocam maç, maç içinde oynamış biri olarak <laughs> röportajınızı alabilir miyim?
Onun doğru elli bir.
Konuşmayacağım dedi.
Niye?
Yo.
Kameraları konuşuyoruz.
Tamam tamam. Bana gel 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 gel.
Bırakın Allah'ından bulsun.
Maç sonu ile ilgili bir şey de kardeşim beş bir gayet.
Allah'ından bulsun.
Hey hey adamım adamım hey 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 hey. Maç bir şey de bir şey de ya bir şey de.
Hayır, ro röportaj vermek istemiyorum.
Şey, ben kameralara oynamak istemiyorum.
O kardeşim bir şey de maç hakkında bak bunlar röportaj vermedi.
Ee, şey ben hakemlerin kötü olduğunu söylemek istiyorum.
Siktir yarram ya ne hakemi. Sen malsın mal.